Sadece bir kesim değil, her kesim Türkiye'de adaletin inşası için uğraş veriyor ama nedense olmuyor bu. Gittikçe kötüleşiyor. İnsan hakları ihlallerinin en büyük nedeni baktığımız zaman adil yargılanma hakkı ihlalleri. Bunlar en büyük insan hakları ihlallerini oluşturuyor. Ve Türkiye'de bu konuda iyi bir gidişat yok. Hatta bundan dolayı işte Anayasa Mahkemesi'nden ümit edildi. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurularla ilgili bir gelişme oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiş yolu, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne gidiş yolları açıldı. Ancak Türkiye'de adaletin yeniden inşasını sağlayamıyoruz. Bu yeni bir hadise de değil. Türkiye'de yıllardır adalet için insanlar gayret sarf ediyor. Efendime söyleyeyim, sadece KHK mağdurları değil, yıllardır Kürtler, sol camia, azınlıklar ve diğer farklı birçok grup adalet talebinde bulundular ve ağır bir devlet duvarına tosladılar. Adalet özgürlüğün temelidir demiş Liberal Parti'nin sloganında. Evet öyle. Fakat buna ulaşmak pek <laughs> mümkün olmuyor. Yeni bir hadise de değil. Yani şu anda devlet Kürt meselesinin çözümüne ikinci defa soyunmuş durumda. Yıllardır adalet diyen, Kürtlere terörist diyen devletimizin yetkilileri, beni tutmayın, kimse gitmiyorsa ben İmralı'ya gideceğim yarışına girmiş durumda. Yani kendi oluşturdukları sorunu çıkmaz sokağa soktuktan sonra nasıl çözeceğini bilemeyen bir devlet aklıyla karşı karşıyayız. Bir şekilde çözmesi gerektiğini de anlamış durumda. Tabii çözeceksin ama kronik bir hale getirmeyeceksin. Şu anda da biz uyarıyoruz. Türkiye'deki sorunları kronik hale getirmeyin. Yani bakın, tıpta kullanılır bu, değil mi? Bir kronik hastalıklar vardır, süreyen hastalıklar. Bir de akut, yani o günün, o anın hastalıkları. Şu anda üzerinde durduğumuz ohal KHK mağduriyetleri akut bir sorun halinde. Eğer ki bunu adil bir şekilde çözmezseniz Kürt sorunu gibi ve diğer demokratikleşme sorunları ile ilgili çok ağır kronik bir forma dönüşür. Ve bunun çözümü çok zorlaşır.
İçinden çıkılmaz bir hale gelir. Kürt meselesi yıllar önce çözülmeliydi. Devlet politikalarıyla bu hale getirildi. Kürtler bu sorunu oluşturmadı. Devlet yetkilileri oluşturdu. Özgürlük, adalet Kürtler için yoktu ve üçüncü sınıf vatandaş olarak görüldüler. Ana dilleri baskılanmak istendi. Hakları, hukukları, kültürleri hepsi devlet tarafından yok edilmek istendi ve bunun doğru bir şey olmadığını haykıranlar da zindanlara girdi. Şimdi olduğu gibi. İşlerinden atıldı, zindanlara atıldı, yurt dışına sürüldü. Ben zaman zaman yurt dışına gidiyorum. Böyle havaalanlarında falan daha ilk baştan 1980 sıralarında yurt dışına gitmiş Kürtlerle, Alevilerle karşılaşıyorum. Kürt meselesindeki ağır ihlallerden dolayı yurt dışına çıkmışlar. Yurda da dönmemişler. Bu ülkeden umutlarını kesmişler ve oralarda da kalmışlar. Şimdi de farklı mağdur kesimleri bu ülkeden umudunu kesiyor. Tablolarda gördük. Ben bu ülkeden umudumu kestim diyen çok önemli bir son dönemin mağdur kesimi var. Yani biz sürekli bunu mu yaşayacağız arkadaşlar? Bu ülkede zaman zaman böyle işte belli yıllarda bir kesim, belli yıllarda bir başka kesim, belli yıllarda daha bir başka kesim hep aynı şeyleri mi yaşayacak? Adalete, hakka, hukuka ulaşamayacak, zulme uğrayacak, talep ettiği zaman kendisine terörist denecek, işinden atılacak, zindanlara atılacak, yurdunda sürüm sürüm süründürülecek ve yurt dışına gitmek zorunda kalacak. Bakın sadece bugünkü hadise değil, dün de bunlar yaşanıyordu. En az 100 yıldır yaşanan bir hadise. Bu devlet ne zaman demokratikleşecek? Bu devlet ne zaman hukuk devletine dönecek? Bunu yıllardır tüm özgürlük sevdalıları, tüm hukuk insanları soruyor. Ben de sordum. Yani da kendimi bildim bileli, çevremde kim haksızlığa uğramışsa onun yanında olmaya çalıştım. Bir Türk olmama rağmen Kürt meselesindeki ağır haksızlıklara kendimi bildiğim andan itibaren duyarlı oldum ve karşı çıktım sürekli. Alevilerin sorunları, sol camianın yaşadıkları, gözaltı merkezlerinde, cezaevlerinde, 1999'da kitleler halinde F tipi cezaevlerine direnirken katledilmeleri ve benzeri neler neler. Sadece gözaltında ağır kötü muamele ve işkence olayları şimdi yaşanmıyor. Dün de yaşandı. Çok ağır bir şekilde yaşandı. Engin Çeber, bu ismi duydunuz mu?
2010 yıllarıydı sanırım. Karakola sapasağlam giren bir solcu gençti. Kendisinin cenazesi çıktı karakoldan. Onun gibi çok insan oldu. Yaşı büyütülüp idam edilen solcu gençler oldu. Şu anda da bunun başka versiyonu yaşanıyor. Bakın 20 bine ulaşmış Türkiye'de cezaevlerindeki kadın sayısı. Hiç bu kadar olmamıştı. İnanın ki hiç bu kadar olmamıştı. 2016 sonrasında OHAL ilanı ile beraber herkes büyük mağduriyet yaşadı. Ancak herhalde kadınlar, anneler çok daha büyüğünü yaşadı. Onu gözlemliyorum. İşinden atıldı veya eşi işinden atıldı, zindanlara atıldı. Sadece kendisi değil, bebeğiyle, çocuğuyla zindanlara atıldı. Efendim, dışarıda kendisini bekleyen evlatlarının yaşadığı psikolojik sorunları yaşadı ve çok ağır mağduriyetler yaşadı. Sürekli bakın Türkiye cezaevlerinde 2016'dan beri 800 üstü 0-6 yaş arası bebek ve çocuk kaldı. Türkiye cezaevleri hiç tanımadığı yeni bir ağır ihlalle tanıştı. Yani evet, işte kötü muameleler, işkenceler vardı ama bir de burada annelerin çığlıkları, bebeklerin çığlıkları birbirine karıştı. Benim tespit ettiğim en az 4 bebek annesinin düşük yapması nedeniyle cezaevlerinde hayatını kaybetti. Bunun çok daha fazlasının da olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü hakimler çok acımasızdı. Düşük tehlikesine rağmen kadınları çok rahat tutukladılar. Çok hikayeler biliyorum. Burada ayrıntılarını anlatsam sabahlara kadar gözyaşlarınızı tutamazsınız. Düşük yapacağı belli olan bir kadını tüm tıbbi raporlara rağmen acımasız bir şekilde tutuklatan bir zihniyet, tutuklatan diyorum, tutuklayan demiyorum. Çünkü siyasi irade onları tutukla diyordu ve en az 10 bin tane çocuk, bebek cezaevlerinde kaldı. Bu son 8-9 hiç çok fazla tanışılmamış bir olaydı. Evet, kötü muamele ve işkenceler vardı gözaltı ve işkence merkezlerinde. Ancak bir de yeni böyle meseleler eklendi ve gelinen noktada adaletin yeniden inşası çok zorlaştı arkadaşlar. Türkiye'de biz neredeyse bundan umudumuzu kestik.
Ben de bakın, dün de mecliste söyledim. Şu hale bakın. Bundan 9 yıl önce devlet adım atarsa barış bir ayda gelir cümlesini sosyal medyada paylaştığım için 2,5 yıl terör örgütü propagandasından ceza yemiştim. Daha sonra ceza onanmadan vekil olmuştum. Hepiniz biliyorsunuz. Cezayı apar topar onadılar. Yargıtay'a siyasi bir baskı olduğu çok belliydi ve bizi cezaevinden, meclisten cezaevine attılar. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla, ifade özgürlüğü ve siyaset yapma hakkımızın gasp edildiği kararıyla çıktık, tekrar geldik meclise. Şu ikinci dönemde de yine devam ediyorum. Ancak Can Atalay benim kadar şanslı değildi. Yani ülkede adaletin yeniden inşası mümkün olmuyor arkadaşlar. Bakın daha kötüye gidiyor işler. Şimdi Can Atalay benim kadar şanslı değildi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı dinlenmedi. Yerel mahkeme dedi ki kimmiş o Anayasa Mahkemesi ya? Onun kararını alır ayağımın altında ezerim. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Yüksel Yalçınkaya kararları karşısında da işte siyasi irade meclisten bağırdı. Neymiş o kararlar? Tanımıyorum. Yargı kararını el mecbur çoktan vermişti. Tayyip Erdoğan bir meclis açılış konuşmasında ben bu kararları uygulatmam dedi meclis genel kurulunda, biz dinledik. Hangi hakim bu kararları uygulayacak? Anayasa madde 90'ı dinleyecek arkadaşlar. Şimdi yani ülke öyle bir yerde ki Anayasa Mahkemesi kararları yerel mahkemeler tarafından çiğneniyor. AİHM kararları yerel mahkemeler tarafından çiğneniyor. Biz batıya gidip Yüksel Yalçınkaya AİHM kararına rağmen tekrar ceza aldı dediğimiz zaman insanların gözleri fal taşı gibi açılıyor. Nasıl oluyor ya? Nasıl böyle bir şey olur? Yeniden mi aynı ceza verildi? Evet, işte Türkiye böyle bir yer. Şimdi tabii karanlık bir tablo çiziyoruz. Ancak gerçek bu. Türkiye'de adaletin yeniden inşası kolay değil. Ne yapacağız? Uğraşmayacak mıyız? Hayır. Uğraşa devam edeceğiz. Türkiye'de mutlak surette yeniden adaletin inşası gerçekleşecek. Orta Çağ'ı yaşayan Avrupa'da halklar uğraşmasaydı, gayret etmeseydi Avrupa Orta Çağ'da kalırdı. İç savaşlar İnsanoğlunu yakıp yıkardı. Birleşmiş Milletler Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Kopenhag kriterleri ve diğerleri hiç çıkmazdı. Evet, yani bunlar çıktı da ne oluyor hocam? Dinliyorlar mı? Olsun. Bunlar olmalı ve biz bunlara uyulması gerektiğini herkese hatırlatmalıyız. Anayasalar olmalı, evet. Daha iyi anayasalar olmalı. Çünkü anayasalar toplumu devlete karşı koruyan sözleşmelerdir arkadaşlar. Burayı güçlendirmek lazım ve bununla iktidar sahiplerini uyarmak lazım. Güçlü devlet aygıtına karşı toplumu koruyan anayasalara sahip çıkmak lazım tabii ki. Ama bu ülkede Anayasa Mahkemesi üyeleri bile usul dışı apar topar alınıp götürüldü, cezaevlerine atıldı. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Fakat tabii biz boyun eğmeyeceğiz arkadaşlar. Yani demokrasiden otokrasiye geçişe izin vermeyeceğiz. İktidar sahipleri bunu yapmaya çalışıyor. Biz demokrasinin daha geliştirilmesini isterken onlar otokrasiye geçmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin şu andaki hikayesi bu. Bunu herkesin görmesi lazım. İktidar partisindeki vekil arkadaşlara biz diyoruz ki bakın üç maymunu oynamayın. Kafanızı kuma gömen deve kuşları gibi olmayın. İnanın ki bize inanmadıkları şeyleri anlatıyorlar. Ya biz herhangi bir partiye alerjimiz yok. Ben Avrupa Birliği uyum yasaları çıktığı zaman Mazlumder'de başkandım. Var gücümle iktidarın uyum yasalarını destekledim. Birinci çözüm süreci başladığı zaman AK Parti'yi kıyasıya eleştiriyordum. Ama ülkenin, toplumun huzuru, menfaati, Kürt sorunun çözümü için eleştirdiğim iktidarın icraatını destekledim. Yani biz bu ülkede huzur, mutluluk, barış isteyen insanlarız. Apaçık bir şekilde bakın 2 gün önce mecliste de söyledim. Milli Savunma Bakanı'na ya bu darbe nasıl bir darbe kardeşim? Bakın darbenin bir numarası ettiğiniz kişi ey Yaşar Güler, senin kapalı bulunduğun, kelepçeli halde tutulduğun odayı açıp senin kelepçelerini çözen, ardından Abidin Ünal'ı kurtaran ve cumartesi günü boyunca birlikte olduğunuz, saat 19'a kadar birlikte olduğunuz kişidir. Ne diyorsun buna dediğimiz zaman yok öyle bir şey diye bize cevap verdi. Yani Türkiye'de iktidar sahipleri çok pervasızlaşmış arkadaşlar. Ertesi gün kendisine Cumhuriyet Savcılığındaki ifadesini getirdim. Ankara 17. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim Oğuz Dikmiş. Onun karşısındaki ifadesini getirdim, okudum. Ya benim iddiam değil, kendi ifadeleri. Aradan 9 yıl geçmiş, yok öyle bir şey diyor, yalan.
Şu pervasızlığa bakın arkadaşlar. Ülke bu hale gelmiş durumda. O yüzden işimiz kolay değil. Biz kendi ifadelerini adama ispat etmeye çalışıyoruz. Bir hukuk devletinde bir bakanın yalan söylediği apaçık ortaya çıkmışsa onun istifa etmesi lazım. Hiçbiri etmiyor. İstifaya davet ediyoruz. Ben milletvekiliyim kardeşim, sizlerin vekiliyim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor meclisin duvarında. Hiç kimse sizden üstün değil. Hiç kimse sizden üstün değil. Herkesten hesap sorabilirsiniz. O kelli felli yetkililerden, bakanlardan, başbakanlardan, cumhurbaşkanlarından hepsinden hesap sorma makamındasınız. Bu meclis sizin için var. Bu ülkenin her kurumu size hizmet etmek için var. Millete hizmet etmek için var. Milleti mağdur etmek için değil. 2 yıla yakındır bakın Sevinç Anne Adalet Bakanlığı'nın önünde engelli kızıyla adalet bekliyor. Adalet çağrısında bulunuyor. Kimse duymak istemiyor. Aslında tüm yetkililerin toplanıp onu duyması lazım ya. Onu duyması lazım. Bu memleketin mağdur, mazlum, masum bir annesi masum yavrusu için adalet dileniyor ve kimse duymak istemiyor. Ne biçim bir ülke? Onun yanında bir bakanın yalan söylediğini yüzüne karşı ispat ediyoruz. İstifa etmemekte direniyor. 7 tane kişi Dilovası'nda silsile halindeki çok ağır hukuksuzluk, anayasa, yasa, yönetmelik ne varsa hepsi çiğnenerek cayır cayır yakılıyor. 7 kişi, 3'ü çocuk. Çalışma Bakanı'nın yüzüne diyorum ki kardeşim vicdanın varsa, iyi bir insansan istifa et. Aynen bunu söyledim. Kötü insanlar istifa etmez sayın bakanlar dedim onlara. Kötü insanların vicdanı yoktur. En azından dersin ki vicdanımı biraz rahatlatmak istiyorum. Öte dünyaya kalmasın bu hesaplaşma. Bu dünyada istifa edeyim. Hayır. Affedilmeyi bekliyorlar. Yüzlerine de söylüyorum ya sizi Allah da affetmez, kul da affetmez kardeşim. Nedir bu haliniz? Değer mi bu? Hani millet için vardınız? Hani millet için o makamlara gelmiştiniz? İyi iş yaptığınızda var gücümüzle destekledik. Ama şu an yanlış iş yapıyorsun, kötü iş yapıyorsun ve bunun bitmesi lazım. Dakikam bitti mi? Tamam. Bittiyse bitireyim. <laughs> Hak çiğnemeyelim. Genel tablo bu. Ama biz ne yapacağız? İçimizi karartmayacağız. Ya Firavunların döneminde de genel tablo buydu. Nemrutların döneminde de genel tablo böyleydi.
Kralların, sultanların, padişahların zamanında da böyleydi. Demokrasi falan yoktu. Ancak hak hukuk için mücadele etmek gerekiyordu. İşte onun için de zaten mücadeleye devam etmek, gayret etmek, ulusal ve uluslararası tüm mekanizmaları harekete geçirmeye çalışmak lazım. Yola devam etmek lazım. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.